Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere çalışan veya evden uzun süre ayrı kalan anne adaylarının beslenmelerinde dikkat etmesi gerekenlerden bahsedeceğim. Çalışıyor ya da sık sık seyahat ediyor, kısacası evde kalamıyor olabilirsiniz. Evde olmamak sağlıklı beslenmeye engel değildir. Gebelik sürecinin en önemli kısımlarından biri olan sağlıklı beslenme yalnızca ev ortamında değil, sosyal hayatın getirilerine uygun olarak da düzenlenebilir. Güne kahvaltıyla başlamak çok önemlidir. Evden çıkmadan önce mutlaka kahvaltı yapacak bir zaman yaratmaya özen gösterin. Eğer kahvaltı yapmaya fırsat bulamıyorsanız tam tahıllı ekmeklerle hazırlanmış beyaz peynirli bir sandviç hem kalsiyum hem de iyi bir protein kaynağı olacaktır. Yanında tüketeceğiniz domates, salatalık ve 2-3 ceviz hem posa hem de omega 3 ihtiyacını karşılamaya yeter. Pastörize edilmiş kutu sütler kahvaltıda çay yerine iyi bir alternatif olabilir. Hem de taşıma kolaylığı açısından iş yerine götürmeye uygundur. Bir diğer önemli nokta ise ara öğün atlamamaktır. Ara öğün atlarsanız öğünlerdeki iştahınızı kontrol altına alamayabilirsiniz. Çantanızda taşıyacağınız kuru meyvelerden, çiğ ve fındık ve bademden bunda yararlanabilirsiniz. Yine hiperemezis şikayeti olan hamilelerde kuru karbonhidrat kaynağı olarak susamsız, baharatsız klasik çubuk krakerler ya da sarı leblebi hem taşıması kolay hem de bulantıyı kontrol altına almak için iyi bir seçenektir. Öğle ya da akşam yemeğinizi dışarıda yemek zorunda kalmanız durumunda restoran seçimlerinizi fast food ürünler sunan yerler yerine günlük hazırlanan ev yemekleri ya da dondurulmuş hazır gıda bulundurmayan yerlerden yana kullanın. Bir hamburger de yiyebilirsiniz ancak dondurulmuş köfte ya da kaplamalı nugget, şinitsel tarzı dondurulmuş ve derin yağda kızartılan içerikleri olan hamburgerler değil, sipariş alındıktan sonra hazırlanan güvenli yerlerde tüketmeniz daha uygundur. Salata çiğ sebze içerdiği için hijyenine güvenmediğiniz yerlerde salata tüketmeyin. İçecek seçiminizi mutlaka ayrandan yana kullanın. Yine günün büyük çoğunluğunu ev dışında geçiren hamilelerde en büyük problem az su içmekten kaynaklanan kabızlık şikayetidir. Bu sorunu yaşamamak için mutlaka yanınızda termos ya da su şişesi bulundurun. Gebelikte en çok yaşanan şikayetlerden bir tanesi sık idrara çıkmaktır. Bebek büyüdükçe, rahim içindeki hacmi arttıkça mesaneye baskı yapmaya başlar. Mesanede depolanacak alan azaldığı için her içtiğiniz su direkt idrarla atılır. Evet, sık idrara çıkmak size külfetli gelebilir ancak su içmezseniz yaşayacağınız ödem ve kabızlık problemi sık idrara çıkmaktan daha fazla sorun yaratacağı için buna biraz daha katlanmak gerekir.
Sosyal hayatınızda ve iş hayatınızda sağlıklı besinlere açacağınız küçük bir yer, bebeğiniz ve sizin sağlığınız için ileride çok büyük pozitifliklerle geri dönecektir. Bundan şüpheniz olmasın. Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve yeni videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sevgiler.